Çınar benimki çok az, seninki çok. Bugün o kadar ben oynayacağım. Sana bana hiç bırakmadın. Karnının kapısına hepsini doldurma gitti de. Sen bak da ben oyna ya. Bu yaptığın hiç doğru değil Çınar. Seninle paylaşmak istemiyorum. Bütün oyuncaklar ortak. İkimiz onun oyuncakları Çınar. Bana ne? Ben de oynayabilirim ya Çınar. Hepsi benim. Ben. Ama ortak Çınar ver. Ver.
Anneciğim ne oldu Buğlem Ela, sen neden ağlıyorsun?
Çınar ben de bunu paylaşmıyor.
Ama Çınar Taha bu yaptığın hiç doğru bir şey değil.
Hepsi benim olacak.
Hayır anneciğim, ikinizin ortak oyuncakları bunlar. Öyle şey olur mu? Bak bak Çınar, hiç yaptığın doğru bir şey değil. Şimdi ben buradan alacağım. Buraya koyacağım, paylaştıracağım, tamam mı?
Tamam.
Olmaz ama. Bütün oyuncakları, legoları koymuş, Buğlem'le paylaşmıyor. Hiç olur mu bu yaptığın? Buğlem Ela sen de neden ağlıyorsun? Gelip de bana söyleyebilirdin anneciğim. Çınar Taha bütün legoları kendine almış. Bir de kamyonunun kasasına doldurmuş. Çınar ne yapıyorsun sen? Çınar Taha neden Buğlem'le paylaşmadın?
Çünkü hepsi benim olacak.
Öyle bir dünya yok <laughs> anneciğim. Nasıl, ne demek hepsi senin oyuncağın?
Çınar.
Olmaz. Evet çok güzel yapmışsın ama olmaz. Evet. Bakalım. Evet. Aynı. Al bakalım. Evet. Problem kalmadı artık.
Oley!
Çınar mutlu musun? Bu durumda <laughs> biraz mutlu olmadın ama. Neyse, yapacak bir şey yok. Bir daha oyuncakları paylaşıyorsun ablayla, tamam mı?
Çınar çıktı.
Çınar sen beni hiç dinlemiyorsun. Çınar Taha. Anneciğim ablayla bir daha oyuncakları paylaşacaksınız, tamam mı?
Tamam.
Söz mü? Bak bakayım bana. Bak, söz mü? Hmm, seni kimse duymuyor, söz mü?
Çök.
Tamam oldu. <laughs> Hadi hoşça kalın diyelim.
Hoşçakalın, like etmeyi, abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz. Güle güle.